Kıymetli ve vefakar sağlık çalışanları, hepiniz hoş geldiniz. Bu arada emniyetimizin güzide mensupları, bizi hiçbir zaman için yalnız bırakmayan, bizden de kalabalık olan Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şubesi ekiplerine de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada utanç vesikası haline gelen taban ve teşvik ödemelerinde uçuruma son verilmesi için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sağlık Bakanlığı'na bağlı herhangi bir sağlık kurumunda görev yapan sağlık personeline Ağustos ayında yapılan düzenlemeyle maaşın yanında taban ve teşvik ödeme sistemi getirilmiştir. Taban ek ödeme sistemine ilaveten birinci, ikinci ve üçüncü basamak sağlık tesislerinde görevli personele teşvik ek ödemesi mevzuatına eklenmiştir. Daha önce döner sermaye olarak da bilinen ek ödeme sistemi Sağlık Bakanlığı'nda olduğu gibi YÖK taban ek ödeme mevzuatında mevzuatına girmiş durumda olup Sağlık Bakanlığı'na bağlı sağlık tesislerinde olduğu gibi yine YÖK'te çalışan sağlık çalışanları da taban ödeme ve teşvik ödemesinden faydalanmaktadır. Taban ödeme kavramı Sağlık Bakanlığı'nın son ek ödeme yönetmeliğiyle sistemimize girmiştir. Taban ödeme kısaca motivasyon ve ödüllendirme amacıyla sağlık personeline yapılan ödemedir. Ancak bugünkü aşamada kesinlikle motivasyon amacı gütmeyip tamamen çalışma barışını bozan bir hale gelmiştir. Taban ek ödeme tutarları tüm birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak A D S M'lerde ve e, üniversite hastanelerinde ön lisans, lisans ve lise mezunu bir sağlık personeli için sıfır nokta otuz iki kat sayısı. Ne demek oluyor bu? Bugün için yüzde on beş vergisini düştükten sonra sekiz yüz elli dört lira otuz üç kuruş bir taban ödeme gibi bir sekiz yüz elli dört lira gibi komik bir rakam almaktadır. Yine tekniker, teknisyen, şef, veri hazırlama, memur gibi arkadaşlarımız ise yüzde on beşlik vergi dilimiyle dört yüz yirmi yedi lira on yedi kuruş almaktadır. Yine yardım hizmetler sınıfında bulunan bir memur sıfır on iki gibi, bunu hiç alacağı rakamda söylemeyelim arkadaşlar, komik bir katsayı karşılığında taban ödemesi almaktadır. Bu sayılar, bu katsayılar sahanın gerçekliğinden uzaktır arkadaşlar. Hemogramı düşük bir hastaya kan hazırlığında tutun da kan transfüzyonuna kadar bir hemşire arkadaş, bir hemşire arkadaşım bu işin içindeyse o zaman sıfır otuz ikilik taban ödemesi gerçekten utanç vesikasıdır arkadaşlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir alkışlayalım o zaman arkadaşlar böyle ara sıra.
Bu yapılan son düzenleme bir doksanlık bir adama otuz iki santimlik mezar kazmak gibi bir şey olmuştur arkadaşlar maalesef. Her yıl ümitle beklediğimiz ek ödeme maalesef bakanlığımızın yaptığı değişiklik ile her gün kötüye gitmektedir. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri bu ek ödeme sistemi devam etmektedir. En son iki bin yirmi yılında çıkarılan bir yönetmelik vardı ki çok ümitle bekledik. bir Mart iki bin yirmide çıkarıldı pandemi şartları altında. Ancak maalesef o yönetmelikten umduğumuzu bulamadık arkadaşlar. Yine iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi iki yılında beyaz reform olarak adlandırılan Sağlık Bakanımızın çok önem verdiği husus yine sağlık çalışanları burada hüsrana uğramıştır arkadaşlar. Bizim öncelikli e, talebimiz sağlık çalışanlarına yapılan taban ek ödeme ve teşvik ödemesi tamamen adaletsiz ve haksız bir uygulama olup çalışma barışını bozmaktadır. Öncelikli talebimiz Sağlık Bakanlığı ve üniversite hastanelerinde çalışan sağlık çalışanlarına, sağlık personeline yani ebe, hemşire, radyoloji teknikeri, teknisyeni, tüm bu gruplara, içinde işte mühendis, diğer tüm lisansiyer gruplarına bir nokta yirmi katsayısı. Yani bu da üç bin iki yüz dokuz lira bugünkü rakamlarla yüzde on beş vergiyle üç bin iki yüz dokuz lira ödenmesi. Diğer bir deyişle sekiz yüz elli dört lira olan rakamın üç bin iki yüz dokuz lira olarak e, güncellenmesini talep ediyoruz arkadaşlar. Yine yine tekniker, şef, e, memur gibi kadroda çalışan personellerimize de sıfır altmış katsayısını istiyoruz ve bu arkadaşlarımıza da aylık bin altı yüz beş T L yine taban ödemesi verilmesini istiyoruz. Yine yardımcı sağlık hizmetleri sınıfında çalışanlara arkadaşlar sıfır elli katsayısı, bu da yaklaşık bin beş yüz seksen T L sağlıkta çalışmasının bir katkısı olarak taban ek ödeme katsayısı istiyoruz arkadaşlar. Ayrıca aile sağlığı merkezinde çalışan aile sağlığı çalışanları, yani aile hekimlerinin dışındaki diğer sağlık çalışanların da taban ve teşvik ödemelerini arkadaşlar, onlarınkinde çok komik rakam, işte dört yüz lira taban, dört yüz lira teşvik, işte yeni zamlarla toplamda beş yüz, beş yüz bin lira. Bunun da yükseltilerek en az dört bin liraya çıkarılmasını istiyoruz arkadaşlar. dört katı artırılmasını istiyoruz. Ayrıca teşvik ödemelerinin adaletli, hakkaniyetli ve ekip çalışmasına uygun, çalışma barışını bozmayacak şekilde yeniden ele alınmasını talep ediyoruz.
Sağlık Sen Adana Şubesi olarak tabii ki bu e, ek ödemelerle ilgili taleplerimiz devam edecek. Bu hususta sonuna kadar mücadele edeceğiz ve taleplerimiz gerçekleşinceye kadar da sık sık böyle sizlerle yine bir araya gelip açıklamalar yapacağız. Gerekirse eylemleri de yapacağız arkadaşlar. Yalnız şunu söylüyorum. E, sadece sorunumuz bu değil. Sadece ek ödeme sorunu değil. Bugünkü mevzumuz ek ödeme ama yine önümüzdeki günlerde talep edeceklerimiz öncelikle nöbet ücretlerinin İLO standartlarına getirilmesi. Yani gündüz on liraya çalışan, mesaisi örnek veriyorum, on liraya gelen bir arkadaşımız gece çalışınca, hafta sonu çalışınca ne oluyor? beş liraya düşüyor. Onun için diyoruz ki İLO standartlarına getirilmesi lazım. Yine bazı özellikli birimlerde nöbet ücretlerinin arttırımlı ödenmesi. Mesela doğumhane gibi, anjiyo gibi, enfeksiyon hastalıkları gibi, tüberküloz gibi bu servisleri de daha sayamadım arkadaşlar, kusura bakmasın. Bunlar da yine arttırımlı nöbet, yani yüzde elli arttırımlı nöbet ücreti alması için mücadele vereceğiz arkadaşlar. Yine giyim kuşam yardımının e, arttırılması için, özellikle bu sözleşmeye girmesi için arkadaşlar büyük bir gayretimiz olacak. Mesela Başkan Yardımcımız Süleyman Bey, sağlık memuru. Bu ay ne kadar aldın Süleyman Bey?
otuz beş lira ben giyim yardımı aldım.
otuz beş lira giyim yardımı aldı. Bir hemşirenin de yüz yetmiş lira falan olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bunların da en az beş bin lirayla on bin liraya çekilmesiyle ilgili mücadelemiz yine sürecek. Yine bayramlarda emekli ve işçilere verilen bayram ikramiyesinin sağlık çalışanlarına da verilmesini istiyoruz. Yine sağlık çalışanlarına ulaşımda kalıcı indirim yapılması için mücadelemiz olacak. Bu nedir? Gerek şehir içinde gerekse hava yollarında, demir yollarında da indirim yapılması için de bu mücadelemiz devam edecek arkadaşlar. Son olarak da
Başkanım, e, müze kart, yani
evet, müze kart öğretmenlerdeki olduğu gibi e,
yani birçok kurum e, şey kullanıyor, onu biz kullanamıyoruz. Bir tek bizde geçerli.
tamam, bunu da ekliyoruz o zaman. Oğuzhan Bey Başkan Yardımcım diyor ki e, müze kartta sağlık çalışanların indirimli olsun istiyor. Aynı öğretmenlerde olduğu gibi onunla ilgili mücadelemiz devam edecek. Yine döner sermaye kadrosunda çalışan, aslında bu e, sözleşmelerin kadroya geçmesindeki kanunda bekliyorduk ama nasılsa son bir anda çıkarıldı. Bu arkadaşlarımız da döner sermaye kadrosunda çalışan arkadaşlarımızın da e, genel bütçe kadrolarına alınması için önümüzdeki günlerde basın açıklamalarımız ve eylemlerimiz olacaktır arkadaşlar. Her zaman için biz sağlık çalışanlarının yanındayız. Hani bizim hekimlere, diğer e, çalışanlara saygımız ve sevgimiz sonsuzdur. Hekimlerimiz on beş değil otuz alsın, hiç önemli değil ama bunun yanında diğer sağlık çalışanlarımız da alsın. Çalışma barışı bozulmasın. Sağlık çalışanları huzur içinde çalışsın istiyoruz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Oğuzhan Bey bir şey diyor musunuz?